7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 207 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 207. Evinizin elektrik sigortası atınca lambaların sönmesini nasıl açıklarsınız? Düşüncelerinizi açıklayınız. Cevap: elektrik sigortası, aşırı akım veya kısa devre durumunda devreyi keserek güvenliği sağlar. Sigorta attığında, lambalar dahil olmak üzere tüm elektrikli cihazlara elektrik akımı kesilir ve bu yüzden lambalar söner. Geçmiş yıllarda basit elektrik devresi hazırlayıp bunun şemasını çizmeyi öğrenmiştiniz. Bu yıl farklı bağlama şekilleri ve bunlara ait şemaları da çizmeyi öğreneceksiniz. Ampullerin seri ve paralel bağlanmasını daha iyi anlayabilmek için önce bir etkinlik yapınız. Ampulleri birbirine bağlayalım. Etkinliğin amacı, ampulleri seri ve paralel bağlayarak devre şemalarını çizmek. Kullanılacak malzemeler: 3,5 V'luk ampul, 2 adet. Duy, 2 adet. Pil yatağı. 1,5 V'luk pil, 2 adet. Bağlantı kabloları, 8 adet, krokodilli varsa kolay olur. Etkinliğin yapılışı. Aşama: ampulleri taktığınız duyları bağlantı kablolarını kullanarak görseldeki gibi peş peşe bağlayınız. Pilleri pil yatağına uygun şekilde yerleştiriniz. Bağlantı kablolarından birinin bir ucunu pil yatağının bir ucuna, diğer ucunu da duylardan birine tutturunuz. Diğer kabloyu pil yatağının ve devrenin diğer uçlarına bağlayınız. Görseldeki devrenin yanındaki boş bırakılan yere hazırladığınız seri devrenin şemasını çiziniz. Bunun için 4. sınıfta öğrendiğiniz ve kitabınızın son kısmında da bulunan devre elemanlarının sembollerini kullanınız. Cevap, bu etkinliğin cevabı diğer sayfadadır. Bakınız sayfa 208. 7. Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 207 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.